14 Kasım saat gece 1.30. Bu video benim için çok önem taşıyan bir video. Şimdi şöyle, ben 2 haftalık bir deneme süreci olarak 2 haftalık bir ev detoksuna geçtim. Yani evde ders çalışma detoksuna geçtim. Şöyle diyebilirim. Tamamen kendimi soyutlayıp derslerimi tamamen evde çalışmaya yönelik bir programa geçtim. Bunu yapmamın sebebi ise her ne kadar verimsiz de olsa, mesela 12. sınıfta içi boş bir çalışma da olsa günde 10-12 saati ulaşabiliyordum evde çalıştığım için. Herhangi bir zaman kaybı olmuyordu. Mesela işte yemek yemeye gel gitme sıkıntısı işte ya da herhangi bir başka kütüphaneye git gel yol vesaire falan böyle bir sıkıntılar olmuyordu ve ben 10-12 saati zorlayabiliyordum. Şimdi şöyle, bu 12 saatte 10-12 saatleri zorlayabileceğim derken <laughs> işin bir de verim kısmı var ama hani verimsiz bir çalışma yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü verimsiz çalışsam zaten şu ana kadar olduğum yere hani kadar yükseltemezdim. Hani bunu bir övgü için falan söylemiyorum. Hani şu anki netlerimden memnunum. Buraya kadar verimsiz çalışarak gelemezdik ama ben net üzerinden konuşmak istemiyorum. Yani netler hiçbir şeyin göstergesi değil. Hiçbir şeyin göstergesi değil. Çünkü geçen sene de gayet iyi netler yapıyordum sonlara doğru. Ama sınavda ne oldu? Patates. Bu da ne oldu? Bu da neyden dolayı oldu? Daha az sınav pratiği, daha az kitap çözme. Hatta ya şimdi şöyle bir şey var. Bu konuda biraz saçma gelebilir ama benim şu ana kadar mesela TYT Matematik'ten bir tane bile kitap bitiremedim mesela. Üçüncü kere sınava gireceğim. TYT Matematik'ten kitap bitiremedim bir türlü. Çünkü çalışma saatleri olarak bir tık daha geride kalıyorum. Hani netler memnun etse de ben şu anda ilk 1000'e girebilecek ya da ilk 2000'e girecek bir çalışma temposu gösterebildiğimi düşünmüyorum açıkçası. Yani bu konuda kendime öz eleştiri yapacağım. Hala ilk 1000'i hak edecek, bak netlerden gerçekten bahsetmiyorum. Netler istediğim şekilde olabilir, tatmin ediyor olabilir ama ben kesinlikle ilk 1000'lik çalışmaya hala girebildiğimi düşünmüş değilim. O yüzden gerçekten zaman kaybetmemek adına hani 2 hafta boyunca ev detoksu dediğim gibi kapatacağım kendimi. Bir sonraki videoyu da 2 hafta sonra atacağım. Belki bir işte arada kendimi motive etmek için topluluk kısmında gönderi atabilirim. Onun dışında hani yok yani gerçekten kapatıp kapatıp gerçekten hakkını vererek sonuna kadar süre sınırını aşmaya çalışacağım. Ya çalışabildiğim en iyi şekilde. Hani şu da var. Çalışmayacaksam da evde çalışmayayım. Yani uyuyacaksam da evde uyuyayım. Hani kafamı dışarıda doldurmak istemiyorum. Gerçekten dışarıda çok saçma muhabbetler, olaylar, bilmem neler falan filan. Hani bunlara takılı kalmak iyi bir şey değil. En azından bu sene takılı kalmak iyi bir şey değil. Hani o yüzden bunu sadece ben de yapmıyorum. Mesela aynı şekilde Ali de yapıyor, Oğuzhan falan da yapıyor. Hani gerçekten ciddi manada bir kapanma var. Hani madem sınav tarihi bizim için 15 Mart, yani 15 Mart'a kadar çektik. 15 Mart'ta sınava girecekmiş gibi çalışacağım. Hani o zaman bunun da hakkını vermek gerekiyor. Ben de yani bu süreçte 2 hafta eve tıkanacağım abi. Hani Dibine kadar yani. Dibine kadar gerçekten. Ya çünkü olmayacak abi. Olmayacak, anladın mı? O pratiği yapmadığın zaman, o soru bankalarındaki o soruları çat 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 gitmediğin zaman olmayacak yani. Yani bir şekilde bitirmek gerekiyor soru bankalarını. Yani aynı şey değil, anladın mı? Hani bir tane AYT fizik soru bankası çözenle dört tane AYT fizik soru bankasını hakkıyla çözen adam bir olmuyor işte. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden olabildiğince soru görmeye çalışacağım. Kendimi işte ya işte bu kadar çok soru görebilmem için de çok saat masa başında geçirebilmem lazım. Hani benim ortalama günde çalıştığım süre hani 6-7 saat, 6 saattir ya, ortalama 5-6 saat gibi bir şey. Hani çok daha iyisini koyabilirim aslında. Hani bu kadar az sürelerle sınırlı kalamam. Yani şöyle düşün. İlk 5000'e giren öğrencilerin hepsi verimli çalışmayı öğrenebilmiş adamlardır. Ha bu adamları ayıran fark nedir abi? Hani bana göre çok çalışmadır. Birinin diğerinden fazla olarak çözmüş olduğu bir tane denemedir, anladın mı? Diğer bir denemede ondan daha fazla, yani daha fazla deneme çözdüğü için ondan görmüş olduğu farklı bir bilgidir mesela onu öne taşıyan. Hani bu şekilde düşünüyorum. Yani olayın tamam hani bir şu kısmı var. Çok çok fazla saat çalışamayıp işte verimli çalışıyorum şeyinin arkasına sığınmaktansa gerçekten disiplinli bir şekilde kendini geliştirmek, kendi yoluna bakmak vardır. Ben de bu şekilde yapacağım. Gerçekten kendime söz verdim. Hani bu sözü tutmak zorundayım artık. İkinci mezun senesi hayatımdan 2 seneyi ben buna verdim artık, yani feda ettim. Ve bunun bir karşılığı olması gerekiyor. Bunun için de her şeyi yapmaya hazırım. Ne olursa olsun ya abi. <laughs> Psikoloji bozulma muhabbetleri falan var. Evet abi, psikoloji bozuluyor. Gerçekten bozuluyor. Ben ikinci mezun olarak bunu söyleyebiliyorum ama abi bir sene daha böyle geçsin yani, sıkıntı yok. Sonunda mutlu olacaksam buna değer yani. Hiçbir sıkıntı yok. Çalışmayı da seviyorum zaten. Çok seviyorum çalışmayı. Bir şeyler öğrenmeyi, kendine bir şeyler katmayı. Yani şöyle, sevdiğim işi yapabilmek için sevmediğin binlerce işi yapman gerekir diye bir söz var ya, çok doğru. Yani çok doğru. Sevdiğin işi yapmak istiyorsan sevmediğin birçok şeyi yapmak zorundasın. Eve kapanmayı sevmiyorum. Öyle. Eve kapanmayı sevmiyorum. Günde 10 saat, 8 saat, 9 saat bu işe ayırmayı sevmiyorum. Yani arkadaşlarımdan uzak kalmayı sevmiyorum. Ama ne yapayım? Yani sonuçta sevdiğim bir şey yapabilmek için bu sevmediğim bir sürü şey yapmak zorundayım. O yüzden hiçbir şekilde odak kaymayacak. 2 hafta boyunca bir deneyeceğiz. Ha, baktık gerçekten çok iyi abi. Abi ondan sonrasında vur gitsin yani. Vur gitsin. Tak tak tak, bu kadar basit yani artık bir şeyler dank etti. İlk 12. sınıfa ve mezun 1'e göre. Hani abi yapabiliyorsun yani, anladın mı? Netlerin stabilleşiyor falan filan. Hani konu olarak da fena değilsin. Bir şeyler güzel gidiyor. Hani taçlandıralım bunu ya. Elimizden gelen en güzel şeyle taçlandıralım abi. Hani kapatalım kulakları dışa karşı. Tamamen hani bir şey hikayesi vardır böyle.
Tam şeyi hatırlamıyorum da. Hani böyle bir yarışa başlanır işte, dışarıdan işte seyirciler yapamaz işte edemez diyorlar falan. En sonunda bir kişi yarışı kazanıyor, işte o kişinin sağır olduğu falan anlaşılıyor. Yani o muhabbet, yani çevreye karşı kulağını kapatmak. Hani ne olursa olsun yaptığın işe odaklanıp ve devam etmek. Yani benim de bu 2 hafta böyle olacak. 2 hafta olmayacağım için <laughs> biraz özlenir miyim falan bilmiyorum. Şaka yapıyorum bu arada. O yüzden bu video biraz daha uzun olsun ve ben biraz da kendime söz vereyim. Eğer yapamazsam da biraz utanç duyayım bundan. O şekilde güzel bir şekilde devam edeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Böyle olması gerekiyorsa böyle olmalı yani. Yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok. Öyle yani. Elimden geldiğince konuları bitirmeye çalışacağım. Hani burada da fena kitaplar yok. Bu kitaplar var mesela. Hani ne bulabiliyorsam çözmeye çalışacağım. Soru atlamayacağım. Bu sene yaptığım şeylerde, kitaplarda falan tekrar edeceğim sorularımı. O şekilde abi, yani artık bir bahane falan olamaz yani. Hiçbir şeyin bir bahanesi olamaz. Çalışmak zorundayız yani. Yapacak hiçbir şey yok. Öyle yani. Hadi bakalım. Yarından itibaren başlayacağız. Bismillah.